Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Yunan Amerika'dan aldı, çılgına döndü. Kıymetli takipçilerimiz, Yunan F-35'lerde krize yakalandı. Yunanistan'ı korku sardı. Türkiye'nin eli güçlendi. Amerikan yapımı F-35'leri kullanan Güney Kore'de şifre şoku yaşandı. Bu gelişme Yunanistan'da endişeye neden olurken milli muharip uçağımızın neden bu kadar önem arz ettiği Güney Kore'nin yaşadığı F-35 deneyimiyle belgelendi. F-35'leri Amerika'dan şifre alarak kullanmak zorunda kalan Seul yönetimi bu durumdan rahatsızlık duydu. Uzak Doğu'dan gelen bir haber kendi savaş uçağını geliştirmenin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha ortaya çıkardı. Daha önce pek çok zorluğu kendi teknolojilerini geliştirerek aşan Türkiye, şimdi de milli muharip uçağı hayata geçiriyor. Savunma sanayinde bağımsızlığını günden güne artıran Türkiye milli muharip uçakla birlikte kendi göbeğimizi kendi kesiyor. Yerli İHA'lar ve SİHA'lar Libya'dan Kafkasya'ya, Doğu Akdeniz'den Irak ve Suriye'nin kuzeyine kadar birçok bölgede Türkiye'nin gücüne güç kattı. Son olarak Bayraktar Kızılelma gökyüzüyle buluştu. Sırada milli muharip uçak var. Güney Kore'de yaşanan şifre krizi milli muharip uçağın ne kadar önemli olduğunu tekrar gösterdi. Değerli izleyenler, milli muharip uçak neden çok önemli? Türkiye savunma sanayini geliştirdikçe bağımsızlığını güçlendiriyor. Oyun kurucu rolünü pekiştiriyor. Sahada ve masada etkisini artırıyor. Geleceğine kendi çıkarları doğrultusunda kendi isteğiyle yön veriyor. Bunun ne kadar önemli olduğunu Uzak Doğu'dan gelen bir haberle bir kez daha ortaya çıkardık. O haber diğerlerinin yanı sıra özellikle Türkiye'nin kendi savaş uçaklarını üretmesinin ne kadar önemli olduğunu tekrar gözler önüne serdi. Güney Kore, Kuzey Kore ile yaşanan itilaf nedeniyle Amerika'nın güvenlik şemsiyesi altında yoğun şekilde Amerikan silah ve mühimmatlarından kullanmakta. Bu kapsamda çok sayıda F-35 aldılar. Hatta bunlarla sık sık gövde gösterisi yapıyorlar.